24 Şubat Pazartesi. Kitaplara İman. İlahi vahiy kesintisiz bir nurdur. Elleriyle kitap yazıp sonra onu az bir bedel karşılığında satmak için bu Allah'ın katındandır diyenlere yazıklar olsun. Elleriyle yazdıkları yüzünden vay haline onların. Allah Teala elçilerine melekler vasıtasıyla mesaj göndermekle yetinmemiş, bu mesajları insanlık için bir kılavuz ve kurallar bütünü olmak üzere kitap formuna büründürmüştür. Yarattığı ilk insan Hazreti Adem'i ilk peygamber olarak gönderirken ona ilahi vahiyden 10 sahife vermiştir. Hz. Musa'ya Tevrat'ı, Hz. Davud'a Zebur'u, Hz. İsa'ya İncil'i verirken diğer peygamberlere de kendilerine ulaşan ilahi kitaplarla amel etmelerini emretmiştir. KuranıKerim'de de Müslümanlar diğer peygamberlere indirilen bütün kitaplara iman etmekle mükellef tutulmuştur. Ne var ki bahsi geçen kitaplar zaman içinde tahrif edildiğinden Hazreti Peygamber tahrif olgusuna karşı ümmetini uyarmıştır. Medine'de Yahudilerin Tevrat'ı İbranice okuyup Arapça olarak Müslümanlara açıkladıklarına muttali olan Allah Resulü ashabına, "Siz ehli kitabı ne tasdik edin ne de yalanlayın. Biz bize indirilene de size indirilene de iman ettik deyin" buyurmuştur.